Namusuyla, vatanseverliğiyle yaşayan pırıl pırıl insanımın yanıdır.
Saçmalamayı kes ve karakola dön.
Üzgünüm komutanım. Bu emrinizi yerine getirebileceğimi sanmıyorum. Karakola dönmüyorum. Dönmeyeceğim.
Üstüne karşı mı geliyorsun üsteğmen? Bunun ne anlama geldiğini biliyorsundur umarım.
Biliyorum komutanım. Ancak sana karşı gelmez de yolumdan dönersem şehidimden utanırım. Şu vatan için, ezan için toprağa düşen askerimden utanırım.
Helal be komutanım.
Albay zokayı yutmuş balığa döndü komutanım. <laughs>
Emre itaatsizlik öyle mi? Bu senin mesleğinin, askerliğinin sonudur üsteğmen. Her şeyini kaybedeceksin.
Her şeyimi kaybedebilirim. Ama inancımı, vatanımı kaybetmeyeceğim.